Buna göre aşağıdaki seçeneklerde verilen elektrikli araçlardan hangilerinin birlikte çalışması evde bulunan ana sigorta akımını keser? Elektrik devrelerinden gereğinden fazla akım geçtiğinde devreden geçen akımı keserek güvenliği sağlayan devre elemanına sigorta denir. Bir evdeki ana sigorta on beş amperlik elektrik akımına izin vermektedir. Evde bulunan bazı elektrikli araçlar ve bu araçların çalışabilmesi için gerekli akım değerleri aşağıda verilmiştir. Elektrikli ısıtıcıya baktığımızda on amper, saç kurutma makinesi iki amper, fırın on üç amper ve buzdolabı üç amper ile çalışmaktaymış. Ee, A'da fırın ve buzdolabını birlikte çalıştırmaktan bahsediyor. Fırın ve buzdolabını birlikte çalıştırırsak on altı amper yapar. Ancak evdeki ana sigortalar on beş amperlikmiş. Dolayısıyla bu ikisinin birlikte çalışması durumunda sigorta akımı kesecektir. Cevabımız A şıkkı. Buna göre öğrencinin gözlemlediği olaydaki enerji dönüşümü ve bu dönüşüme sebep olan olaya benzer bir olay aşağıdaki enerji santrallerinden hangisinde görülmez? Bir öğrenci tencereye su koyuyor ve kapağını kapatarak tencereyi ısıtmaya başlıyor. Bir süre sonra tencerede oluşan ve ısınan su buharının tencere kapağına çarparak kapağı hareket ettirdiğini, kapağın tıkırdayarak ses çıkardığını fark ediyor. Jeotermal santraller, termik santraller ve nükleer santrallerde bu özellikten faydalanılıyor. E, su buharının basıncının e, etkisiyle çalışıyor. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı oluyor. Hidroelektrik santrallerinde suyun sahip olmuş olduğu potansiyel enerjiden faydalanılıyor. Bambaşka bir sistem. Dolayısıyla cevap A şıkkı. Buna göre öğrencinin sunum konusu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bir öğrenci hazırladığı sunum sırasında aşağıdaki görselleri kullanmıştır. Baktığımız zaman ütü görüyoruz, fırın görüyoruz, saç kurutma makinesi görüyoruz, tost makinesi, ekmek kızartma makinesi vesaire. A. Elektrik enerjisinden hareket enerjisi elde etmek için kullanılan elektrikli araçlar. Bunların hiçbirinde e, hareket enerjisi göremiyoruz. Dolayısıyla bunun hakkında sunum yapmıyordur. B. Elektrik enerjisinden ışık enerjisi elde etmek için kullanılan elektrikli araçlar. E, baktığımız zaman ışık enerjisini bize veren tek en baştaki ısıtıcı. Dolayısıyla bunu da araştırmıyordur.
C. Elektrik enerjisinden ses enerjisi elde etmek için kullanılan elektrikli araçlar. Amacı bu da değildir. D'ye baktığımızda elektrik enerjisinden ısı enerjisi elde etmek için kullanılan elektrikli araçlar denilmiş. Burada verilen bütün örneklerde elektrik enerjisinin ısı enerjisine dönüştüğünü söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu konu hakkında sunum yapıyor olabilir. Cevabımız D şıkkı. Buna göre öğrenci hazırladığı aşağıdaki düzeneklerin hangisinde en büyük sıcaklık değişimini ölçer? Direnç, iletkenlerin elektrik akımına karşı gösterdiği zorluktur. Elektrik akımı iletken telden geçerken telin direnciyle karşılaşır ve elektrik akımının bir kısmı direnç nedeniyle ısı enerjisine dönüşür. İletkenlerin direnci uzunluğuna, kesit alanına ve cinsine bağlı olarak değişir. Eşit uzunluk ve kesit alanına sahip maddelerin direnç değerleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu değerlere baktığımız zaman nikel ve kromun en yüksek değere sahip olduğunu, bakırın ise direncinin en küçük değere sahip olduğunu görüyoruz. Bir öğrenci eşit uzunluk ve kesit alanına sahip iletken telleri sarmal hale getirip özdeş beherlerdeki eşit sıcaklığa sahip suların içine daldırarak belirli bir süre çalıştırmış ve suda meydana gelen sıcaklık değişimini ölçmüştür. En büyük sıcaklık değişimini elde edebilmek için öncelikle teli nikel ve krom olarak seçmeli ve çalışma süresini maksimum seviyede seçmeli. Burada gördüğümüz kadarıyla beş dakika ve miktar olarak da suyu en az olanı seçmeli. Bu şartları sağlayan şık C şıkkı. yüz mililitre su var, nikel krom kullanmış ve beş dakika boyunca da çalıştırmış. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. Buna göre modellenen güç santrali hakkında aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? Aşağıda bir güç santralinin çalışması ve bu santralde üretilen enerjinin kullanımını gösteren bir model tasarlanmıştır. Hazırlanan modelde çaydanlıktaki su doğalgaz ocağı ile ısıtılmış ve çaydanlıktan çıkan su buharı jeneratörün pervanesini döndürmüş, jeneratörden elde edilen enerjiyle ampulün yanması sağlanmış. A. Jeneratörün ürettiği elektrik enerjisi ampulde ısı ve ışık enerjisine dönüşmüştür. Evet, ampuller hem ısı hem de ışık verirler. Dolayısıyla bu enerjilere dönüştüğünü söyleyebiliriz. B. Isı enerjisi hareket enerjisine dönüşerek jeneratör pervanesini dönüştürmüştür. Evet, burada su buharı ile birlikte e, jeneratör pervanenin dönmesini sağlar. C. Tüm santrallerde gerçekleşen enerji dönüşümleri bu modelle gösterilebilir. Hayır, örneğin hidroelektrik santrallerinde bu durum söz konusu değildir. D. Fosil yakıtlarda depolanan enerjiden yararlanılmıştır. Burada doğal gazı kullandığımız için D şıkkı da doğru bir ifade olmuş oluyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı.
Buna göre jeotermal enerji ve enerji santralleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Jeotermal enerji yerin derinliklerine birikmiş ısının oluşturduğu sıcak su ve buhardan yapay yollarla elde edilen enerjidir. Aşağıda jeotermal enerji santrallerinde elektrik enerjisinin elde edilme şeması verilmiştir. A. Türbinin dönmesi için gerekli su buharı yerin derinliklerinden borular yardımı ile çıkarılır. Baktığımız zaman bu durumun böyle olduğunu şemada görebiliriz. B. Rüzgar, yağmur ve kar gibi dış etkenler jeotermal enerji santrallerinde enerji üretilmesine engel olur. Hayır, bu tarz hava olayları e, jeotermal santrallerin çalışmasına etki etmez. Çünkü jeotermal santraller kaynaklarını yer altından elde ederler. C. Kullanılan su buharı enerjisini kaybettikten sonra sekiz numaralı yapı ile su olarak tekrardan yerin derinliklerine gönderilir. Şemayı incelediğimizde burada sekizde gelen su ok yönünde, yani yerin altına doğru borular aracılığıyla tekrar iletiliyor. Bu ifade de doğru. D. Tekrar kullanılabildiği ve su buharı eldesinde fosil yakıt kullanılmaması için temiz ve yenilenebilir bir enerji kaynağıdır. Bu da doğru bir ifade. Sadece su, suyun varlığı yeterli ve oradaki su buharından faydalanılıyor. Cevabımız B şıkkı olacak. Buna göre görsellerdeki araçlarla ilgili olarak yapılan aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştüren araçlara elektrik motoru denir. Aşağıdaki numaralı kutucuklarda çeşitli amaçlar için kullanılan araçlar verilmiştir. A. bir. Elektrik enerjisini ısı enerjisine dönüştürmek amacıyla kullanılır. Ancak elektrik enerjisini ışık ve hareket enerjisine de dönüştürür. Fanlı fırınlarda fan hareket enerjisine dönüşür. Aynı zamanda ışık yanar bu fırınların içerisinde ve zaten ısı enerjisine dönüştüğünü biliyoruz. B. iki yapısında bulunan elektrik motoru sayesinde elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştürmek amacıyla kullanılır. Evet, endüstriyel robotlarda hareket enerjisine dönüşür elektrik enerjisi. üç. Yapısında bulunan düşük dirençli teller sayesinde elektrik enerjisini ısı enerjisine dönüştürmek amacıyla kullanılır. Burada bu ifadeyi yanlış yapan düşük dirençli demesi, büyük direnç demesi gerekirdi. dört. Yapısında bulunan ampul sayesinde elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştürürken kullanılan ampulün çeşidine göre açığa çıkan ısı enerjisi miktarı değişebilir. Masa lambalarında bu özelliği görebiliriz. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak.
Ampullerin birim fiyatları arasında L E D ampul büyüktür tasarruflu ampul, o da büyüktür akkor ampul ilişkisi olduğuna göre ampullerin beş yıllık kullanımı ile ilgili olarak yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi posterde yer alan bilgilerle çelişmektedir? Elektrik enerjisinin bilinçli ve tasarruflu kullanımı konusunda hazırlanan poster yanda verilmiştir. A. Akkor ampul kullanımı ile doğal kaynaklar daha çok tüketilir ve çevreye daha fazla atık bırakılır. Akkor ampul verilerine baktığımız zaman beş yılda ihtiyaç duyulan sayı yirmi. Aynı zamanda kullanım ömrü de çok kısa, bin saat, diğerlerinin kullanım ömrü daha fazla ve tükettiği de kırk watt, diğerlerine göre fazla. Dolayısıyla bu yorum poster ile çelişmemektedir. B. Akkor ampul satın almak için ödenen toplam ücret, L E D ampul alma, satın almak için ödenen toplam ücretten daha fazladır. Evet, hem yirmi tane alıyoruz hem de bir tanesine iki yüz seksen T L, seksen sekiz T L ödüyoruz. Ancak L E D ampule baktığımız zaman beş yılda bir tane almak yeterli ve sadece otuz altı T L ödeniyor. Bu ifade de çelişmiyor. C. Kullanılan ampul sayısı ve toplam elektrik maliyetlerine bakıldığında L E D ampul ekonomik bir tercih olur. Bu ifade de posterde verilen bilgilerle çelişen bir ifade değil. D. Elektrik maliyetlerine bakıldığında L E D ampul kullanımı yaklaşık sekiz kat daha fazla ücret ödenmesini sağlar. L E D ampule baktığımız zaman beş wattlık bir e, elektrik tüketimi söz konusu ve kullanım ömrü de oldukça uzun. Ödediğimiz miktar da bir akkor ampul kadar fazla değil. Dolayısıyla bu ifade poster ile çelişen bir ifade. Cevap D şıkkı. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çalışma prensibi gösterilen güç santraline ait bir avantaj veya dezavantaj olamaz? Elektrik enerjisinin üretildiği santrallere güç santralleri denir. Enerji kaynağının çeşidine göre güç santralleri de farklı çeşitlerdedir. Aşağıda verilen modelde benzer yöntemlerle elektrik enerjisi üreten fakat farklı tür yakıtlar kullanabilen bir güç santralinde elektrik enerjisi üretim aşamaları gösterilmiştir. Buna baktığımız zaman buhar kazanının olduğunu görüyoruz. Buhar kazanının buhar üretebilmesi için fosil yakıt kullanımı söz konusu olabilir. Bakalım şıklara. A. Açığa çıkan atık maddelerin depolanması ve saklanması riskli olabilmektedir. Evet, kullandığı bu yakıt nedeniyle e, bir risk oluşturacaktır çevre için. Bu bir dezavantajdır. B. Ucuz yakıt ve su kullanıldığı için düşük maliyetli elektrik tüketimi sağlayabilir. Evet, bu olabilir. Bu bir avantaj getirir. C. Yüksek oranda karbondioksit salınımı yaparak hava kirliliğine sebep olabilir. Fosil yakıtlar kullanılarak buhar kazanlarının çalışması prensibi buna neden olacaktır. Bu bir dezavantajdır.
D. Verimli toprak arazileri sular altında kalabilir. Bu durum hidroelektrik santrallerinde görülebilir. Ancak burada hidroelektrik santralinin bir şeması çizilmemiş. Dolayısıyla bu bir dezavantaj ya da avantaj kategorisinde yer almayacak. Cevabımız D şıkkı. Buna göre aşağıdakilerden hangisi nükleer enerji santrallerinin avantajları arasında yer almaz? Bazı radyoaktif atomların çekirdeklerinin parçalanmasından doğan enerjiye nükleer enerji denir. Nükleer santrallerde bulunan reaktörler radyoaktif atomları parçalayarak enerji üretir. Fosil yakıtlı santraller kömür, petrol ve doğalgaz gibi yakıt kullanırken nükleer santraller radyoaktif atomları kullanırlar. Bütün enerji santrallerinde olduğu gibi nükleer enerji santrallerinin de avantajları ve dezavantajları vardır. Nükleer santrallerde diğer santrallere göre güvenlik önlemlerine daha fazla önem verilir. Şimdi avantajları arasında yer almayan cevabı bulacağız. A. Meteorolojik şartlardan etkilenmeden tüm gün çalıştırılabilir. Evet, burada atomlardan faydalandığımız için tüm gün çalıştırılabilir. B. Ham madde olarak kullanılan kaynakların kullanım rezervleri sınırlıdır. E, bu bir avantaj değildir. Dolayısıyla bunu sayamayız. C. Yakıt olarak kullanılan ham madde dünyanın farklı bölgelerinden çıkarılabilmektir. Bu da bir avantaj sağlar. D. İşletme sırasında sera gazı salınımı yapmazlar ve küresel ısınmayı önlemede önemli bir alternatiftir. Bu da önemli bir avantaj sağlar. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır. Aşağıdaki sigorta değerlerinden hangisi verilen elektrikli araçları korumak için uygundur? Sigortalar ev aletlerini ve devreleri aşırı akımdan koruyarak cihazların hasar görmesini önleyen devre elemanlarıdır. Cihazları hasardan koruyan bir devre kesici veya dengeleyici olarak çalışmaktadır. Sigortalar her zaman elektrik devresine seri bağlanmalıdır. Sigortalar elektronik cihazın uygun şekilde korunabilmesi için devreden geçen akımdan yüksek akımda seçilmelidir. Aşağıda tabloda bazı elektrikli araçların çalışma akımları verilmiştir. Buzdolabı beş, televizyon üç, çamaşır makinesi ise dört. Eğer biz bu sigorta değerlerini çok yüksek seçersek e, bu elektrikli aletleri koruyamayacağız. Örneğin C şıkkında on, yedi, sekiz gibi değerler verilmiş. E, bunları seçecek olursak bu cihazlara zarar vermiş oluruz. Eğer bu cihazlarla aynı seviyede e, akım değerlerine sahip sigortaları seçersek bu cihazların çalışmaması anlamına gelir. Aynı şekilde küçük değerleri de seçemeyiz. Bir tık üstünü seçmemiz bizim için yeterli olacaktır. O da A şıkkındaki değerlerdir. Cevabımız A şıkkı.
Buna göre aşağıda verilen araçlarda kullanım amacına uygun gerçekleşen enerji dönüşümlerinden hangisi yanlıştır? Enerji bir sistemin iş yapma kapasitesidir. Doğada enerji her zaman vardır. Enerji yoktan var edilemez ve var olan enerji de yok edilemez. Enerji sadece bir türden diğerine dönüşebilir. A'ya baktığımız zaman su ısıtıcısı örneği var. Elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüşür denilmiş. Evet, bu ifade doğru. B'de vantilatör var. Elektrik enerjisi hareket enerjisine dönüşür denilmiş. Doğru. C'de tost makinesi ısı enerjisi elektrik enerjisine dönüşür denilmiş. Tam tersi elektrik enerjisi ısı enerjisine dönüşecekti burada. Ve son olarak bisiklet dinamosu var. Hareket enerjisi elektrik enerjisine dönüşür. Bu ifade de doğru. Cevabımız C şıkkı olacak. Buna göre bir, iki, üç, dört enerji santrallerinden hangileri alternatif enerji santralleri arasındadır? Elektrik enerjisi ülkelerin gelişmesi için vazgeçilmez unsurlardandır. Enerji kullanımındaki yoğun artış çevre sorunlarını da beraberinde getirmiş, enerji kaynaklarının aşırı ve bilinçsiz kullanımı sera etkisi ve ozon tabakasının delinmesine, buzullardaki erime, aşırı kuraklık ve çöl alanlarının genişlemesi gibi insan yaşamını olumsuz etkileyecek temel sorunlar olarak açığa çıkmıştır. Bu nedenle çevreye zarar veren geleneksel enerji üretim santrallerine alternatif enerji santralleri tercih edilmelidir. Bir de rüzgar santralleri var. Yenilenebilir bir enerjidir. Güneş santralleri de aynı şekilde. Termik santrallerde fosil yakıtlardan faydalanıldığı için çevreye zararlıdır. Hidroelektrik santralleri de temiz bir kaynak kullanır, suyu kullanır. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı bir, iki ve dört olmalı. Verilen bilgilere göre aşağıdaki olaylardan hangisi enerji verimliliğine aykırıdır? Enerji verimliliği binalarda yaşam standardı ve hizmet kalitesinin, endüstriyel işletmelerde ise üretim kalitesi ve miktarının düşüşüne yol açmadan birim hizmet veya ürün miktarı başına enerji tüketiminin azaltılmasıdır. Isıtma, aydınlatma ve ulaşım ihtiyaçlarımızı karşılarken, elektrikli ev eşyalarımızı kullanırken, kısacası günlük yaşantımızın her safhasında enerjiyi verimli kullanmak suretiyle ihtiyaçlarımızı kısıtlamadan aile bütçesine, ülke ekonomisine ve çevremizin korunmasına katkıda bulunmamız mümkün. A. Gereksiz aydınlatmanın önlenmesi, uzun ömürlü ve verimliliği yüksek lambaların tercih edilmesi enerji verimliliğine aykırı değildir.
B. Çamaşır ve bulaşık makinelerinin tam dolmadan sık sık yüksek sıcaklıkta çalıştırılması enerji verimliliği açısından aykırıdır. C. Kombi ve şofben gibi araçların periyodik bakım ve onarımlarının zamanında yapılması enerji tasarrufu ve verimliliği için gereklidir. D. Binanın bulunduğu bölgeye ve ihtiyaca uygun olarak yalıtım uygulamaları yapılması da aynı şekilde enerji verimliliği açısından pozitiftir. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. Güneş panelleri sayesinde enerji üretimi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Aşağıda güneş panellerinin çalışma prensibi hakkında bilgi verilmiştir. Güneş ışığı foton parçacıklarından oluşur. Fotonlar kütlesizdir ve saf enerji demektir. Güneş paneli fotonun sahip olduğu bu enerjiyi solar hücre denilen birimler ile elektrik enerjisine dönüştürür. Solar hücreler sandviç şeklinde üst üste bindirilmiş yarı iletken maddelerden oluşur. Üst bölümde elektron verme eğilimine sahip fosfor gibi bir elementle doldurulmuş bir katman bulunur. Güneşten gelen foton üst katmana çarparak fosfor atomunu uyarır ve atomdan elektron koparır. Böylece üst kısım negatif yüklenmiş olur. Burada oluşan elektrik alanının sağladığı elektriksel kuvvet sayesinde elektron iletken bir madde üzerinden geçerek devreye devredilir. Hücrenin alt kısmı ise elektron alma eğilimine sahip bor benzeri bir madde yer alır. Bu yüzden solar hücrenin alt kısmı pozitif yüklüdür. Üst kısımdaki negatif yüklü katmandan çıkan elektronlar devreden geçip alt kısımda pozitif yüklü katmana ulaşır. Böylece elektrik akımı meydana gelir. Güneşten gelen fotonlarla beslendiği sürece güneş paneli elektrik üretmeye devam eder. D. Güneş panellerinde farklı iletkenlik özelliğine sahip maddeler kullanılır. Evet, burada bordan bahsetti, fosfordan bahsetti. Dolayısıyla doğru. C. Işık enerjisini çeşitli araçlarda kullanılabilir hale dönüştürme sürecidir. Evet, elektrik üretme sürecidir. B. Bazı güç santrallerinden farklı olarak meteorolojik olaylardan etkilenir demiş. Bunun etkilenebileceğini görüyoruz çünkü güneş paneli güneşten gelen fotonlarla beslendiği sürece demiş. A. Hareket enerjisi jeneratör sayesinde elektrik enerjisine dönüştürülür. Böyle bir bilgi söz konusu değil. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Buna göre öğrencilerin yapması gereken doğru eşleştirme aşağıdakilerin hangisidir? Bir öğretmen insanlığın gelişebilmesi için güç santrallerine ihtiyaç olduğunu fakat güç santrallerinin çevresine ve canlılara bazı olumsuz etkilerinin olabileceğini söylüyor. Aşağıda karışık olarak verdiği olumsuz etkiler ile bu etkilere neden olan güç santrallerini öğrencilerinden eşleştirmelerini istiyor.
A'ya baktığımızda radyoaktif atıklar uygun koşullarda saklanmaz ise canlılarda kalıcı hasarlara yol açabilir denilmiş. Bu nükleer santrallerin olumsuz bir etkisidir. iki ile eşleştiriyoruz. B. Göçmen kuşların göç yollarının değişmesine ve radyo dalgalarının bozulmasına sebep olabilir. Bu da rüzgar santrallerinin neden olduğu bir şeydir. Dolayısıyla üç ile eşleşir. C. Kurulduğu arazideki kaynakları kullandıkça arazide çökmeler görülebilir. Jeotermal santrallerin olumsuz bir etkisidir. Yeraltı sularını kullandığı için bu tarz durumlarla karşılaşılabilir. D. Kullanılan kalitesiz yakıtlar hava kirliliğine ve dolaylı olarak hastalıklara sebep olabilir. Bu da termik santrallerin bir olumsuz etkisidir. Dolayısıyla bu eşleşmeye baktığımızda cevabımız B şıkkı olacaktır. Enerjinin verimli kullanımı için alınan önlemlerinden hangileri bireysel sorumluluğa örnek verilebilir? Enerjinin verimli kullanılması için bazen bireysel bazen de toplumsal sorumluluk almak gerekir. bir. Prizlerde gereksiz şarj aletleri ve güç kabloları takılı bırakılmamalı. Bireysel alabileceğimiz bir önlemdir. iki. Kullanılmayan veya bir süre kullanımına ara verilen odaların ışıkları kapatılmalı. Yine bunu bireysel çapta yapabiliriz. üç. Klimalar ve ısıtıcılar çalışırken kapı ve pencereler kapalı tutulmalıdır. bir, iki, üç doğru cevabımız. Bu üçünü bireysel anlamda önlem almak adına yapabiliriz. Hidroelektrik santrallerle ilgili verilen bilgilere göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Hidroelektrik santraller elektrik üretmek için suyun akış enerjisini kullanır. Akış halindeki suyun önüne büyük setler çekilerek birikmesi sağlanır. Belli yüksekliğe ulaşan birikmiş suyun potansiyel enerjisi türbinler sayesinde kinetik enerjiye ve türbin çarkına bağlı jeneratörün de dönmesiyle elektrik enerjisine dönüşür. Elde edilen elektrik enerjisi enerji nakil hatları ile kullanılacağı yerlere ulaşılır. H E S'ler tamamen su gücü kullandığı için fosil yakıtlara göre çevre açısından oldukça avantajlıdır. Yenilenebilir kaynak kullanması ve bakım maliyetinin düşük olması olumlu yönleri iken kuruldukları alanda doğal yaşamı ve toprak yapısını etkilemesi olumsuz yönlerindendir. Türkiye'de H E S potansiyeli en düşük bölge, yükselti ve engebesi az olan akarsuların yavaş aktığı Marmara bölgesi iken en yüksek olan bölge akarsuların hızlı aktığı Doğu Anadolu bölgesidir. A. Kurulacağı yerlerin belirlenmesinde yüz şekil, yeryüzü şekilleri etkili, evet. B. Üretilen enerji nakil hatları ile kullanacağı yerlere taşınır. Bundan da bahsedilmişti ilk paragrafta. C. Potansiyel enerji doğrudan elektrik enerjisine dönüşür demiş. Hayır, böyle değildi. Türbinler vardı. Türbinler, e, Türbinler sayesinde kinetik enerjiye dönüşüyordu ve türbin çarkına bağlı jeneratörde de elektrik enerjisine dönüşüyordu. Dolayısıyla doğrudan dönüşmüyordu. Kurulduğu çevreye yararlı ve zararlı etkilere sahipti. Bundan da bahsedilmişti. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Öğrencinin yaptığı deneyle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Bir öğrenci bakır teli çubuğa sararak şekildeki bobini elde etmiş, bu bobini de iletken çubuklar üzerinde dönebilecek şekilde yerleştirmiştir. Bobinin altına güçlü bir mıknatıs yerleştirdikten sonra metal çubuklara bir güç kaynağından elektrik verdiğinde bobinin dönmeye başladığını gözlemlemiştir. Baktığımız zaman bir de elektrik motorlarının çalışma şeklini modellemiştir demiş. Evet, elektrik motorları da elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştürmekle görevlidir. Doğru. İki. Güç kaynağından verilen elektrik enerjisi arttırılırsa bobinin dönüş hızı artar. Bu da doğru. Üç. Televizyon ve buzdolabı gibi elektrikli aletlerde benzer enerji dönüşümleri görülmektedir. Hayır, bunlarda elektrik enerjisinin hareket enerjisine dönüştürülmesi söz konusu değildir. Dolayısıyla cevap B şıkkı bir ve iki. Buna göre ev sakinleri aşağıdaki değişikliklerden hangisini yaparsa devam ettirilebilir şekilde faturalarında bir azalma gözlenmez. Yukarıda bir evin son üç ay içindeki elektrik faturaları verilmiştir. Ev sakinleri elektrik faturasındaki tutarın beklediklerinden fazla gelmesinden dolayı evlerinde ve yaşam tarzlarında bazı değişiklikler yapılacaktır. Baktığımız zaman ödenecek tutar doksan, yüz yirmi ve en son yüz elli T L gelmiş. A. Buzdolabını güneş görmeyen bir yerde konumlandırarak sık sık açıp kapatmamak. Bu faydalıdır. B. Elektrikli beyaz eşyaları A sınıfı enerji tüketimine sahip olanlarla değiştirmek. Bu da önemli bir katkı sunacak. C. Aydınlatma elemanlarını L E D ampuller ile değiştirmek enerji tasarrufludur. D. Elektrikli aletleri kullanmamak. Bu devam ettirilebilir bir şekilde faturalarda azalma gözlememizi sağlamayacaktır. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı.